Merhaba arkadaşlar. Bugün Bounce oynuyoruz. <laughs> Oyunu bayağı çoğunuz biliyordur. Pengueni böyle bir tane manyak ayı var. Manyak manyak. Hatta göstereyim. Bakın bu benim, vallahi beyin çok manyak olan ayı bu penguene aşık olan kızı götürmek için onu sopayla bir tane koyuyor. Bu penguen de o kızın yanına gitmek için çabalıyor. Neyse hadi başlayalım. Puh! Kötü vurdu. Ya biliyoruz oğlum bu oyunu. Oyunu daha yeni yükledim ben.
Hadi be cricket.
Hayır hayır hayır. Aa gidiyorduk. Ha şimdi gittik. Abi yapma. Hayır. Rekorumuzu geçiyorduk. Manyaklar dans ediyor ya.
Yok olasınız.
Max level yapacağım. Zaten oyunu hileli yükledim. Böyle. Şu anda ayıcığı güçlendiriyoruz. Ya vuramadım. Şimdi bunu isabetle ettirmeniz gerekiyor. Bu çok gıcık. Puh, uy. Oğlum Jüpiter'in yanına geldik. Ne oluyor oğlum? Galaksinin yanına geçtik oğlum. Kanka biliyoruz biliyoruz. Oğlum 14.000 olduk. Oha. Oğlum 14.000 olduk ve alevler gibi uçuyoruz abi ya. İşte bu. Ya hayır. <clears throat> Baksanıza leveller geliyor. 15.528 ne ya? Acaba bu oyunu bitiren var mıdır? Neyse şunu biraz daha güçlü.
Hayır. Hop. Gene uçurduk uzaylara. Bak gene Jüpiter'in yanından geçti. Ana bu sefer 15.000'i geçtik. Rekorumuz tek bir vuruşla geçtik lan. Ben ne diyeceğim? Eyvah. Burası neresi oğlum? Bu ne lan? Dileki tuttum. Bu yıldız değilmiş. Bu bir brokoliymiş. Brokoli. Brokoli. Bakalım şimdi sopalara bakalım. Daha sopaları değiştirebiliyoruz. Aa, çilek güzelmiş aslında. Çileği alasım ya. Kim böyle? Thanos'un eldiveni var. Neyse. Ben şu şekeri alacağım ya. Çok güzel gözüküyor. Hadi be, max level olmadı be. Tamam, bu da oldu. Bu oldu. Sıra bunda. Bir tane vuralım bakalım. Puh! Oy arkadaşlar çok güzel vurmadı mı? 18.000'e gidiyoruz. Oğlum gene tek bir vuruşla rekorumuzu geçtik. Jüpiter'in gene yanından geçtik lan. Eyvah! Aa, gidiyoruz. İşte bu. Hayır hayır hayır. Ya işi. Hayır. Aa, olamaz. Oğlum oyunu bitirdi. Yeter lan. Şu her şeyi max yapıyorum arkadaşlar. Penguencik bayağı seni bayağı havaya uçuracağız ha. Bunu da bir 50 yapalım. 50'ye getireceğim. Tamam, bir tane koyalım. Uy, hıza bak. Bu ne oğlum? Çok hızlı. Arkadaşlar. Yavaş ya. Hayır.
Dünyada şu an 32.460. yüzyıl. Ya kanka zaten milyonlarca taşım var. Oy, çok güzel vurduk. Arkadaşlar 2000 yıl geçti ya. Gene tek bir vuruşla. Oldu lan. Yavaşladı abi bu ya. Hayır ya. Hayır. Hey, hey, hey. Neyse. Güçlendir baba. Güçlendir. Allah Allah. Şu anda galiba anladım. Eyvah. Hayır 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 yapma. Ya. Biliyoruz ya. Eşeğin götüne gelmeyeceğiz tövbesi. Yapma. Ya niye bizi seviyorsun ya? Şapşiko. Kimsin? I see you. Şu an arkadaşlar galiba tüm her şeyimiz max. Aynen aynen. Hepsi max lan. Şimdi oyunun içinden geçiyoruz. Bir dakika. 99.000 TL geldi. Ya kanka ben ne yapayım? Puh! Aa güzel vuramadık aynen. Oğlum hiç güzel vuramadık hem de ya. Yaktı ya. Uçuyorum. İşte bu, hayır. Ya. Olamaz ya. Arkadaşlar ya. Bir kutu daha açılıyoruz ve tekrardan 99.000 TL geldi. Yeter lan. Puh! Cool attık. Kanka Neptün'e mi geldik oğlum? Tek bir vuruşla 25.000 yaptık. Yuh. Ya ağaç senin ben var ya.
Ana burada pembe bagi bagi.
Aa! Puh! İşte bu. Çok güzel vurduk.
Abi bagi bagi hani öldü ya. Pembe bagi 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 burada.
Ha. Tek bir vuruşla 35.000 yaptı. Güzel.
Ama o da ruhu.
Adamın götüne koyduk ya. Neyse arkadaşlar, video bitti, umarım video beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.